Güverte tamamen yamulup bir kısmı kopmuştu. Korkunç bir görüntüydü.
Yalnızca seksen dakikada otuz iki denizci ölmüş ve yetmişten fazlası yaralanmıştır. Yani mürettebatın üçte biri kaybedilmiştir.
Çatışma bittiğinde yanımda bir paket morfin vardı. Gidip yaralılara yardım etmeye çalıştım. Çok kötü görünenlere birer doz morfin veriyorduk. Ağlamanızın nedeni neden ben sorusu oluyor. Yani öteki onca çocuk ölmüşken sanırım nedeni bu olsa gerek.
Hasar çok ciddi olsa da Laffey'in hayatta kalıp kalmayacağı gibi bir kuşku yoktur. Hayret verici bir biçimde iki su geçirmez kapı görevini yapmıştır ve Laffey'in pompa sistemi suyu başarıyla tahliye etmektedir. Yaralanmamış denizciler derhal hasar tespit ekipleri oluşturarak yangınları başarıyla söndürmeye girişirler. Takip eden haftalarda Okinawa'daki gemilere pek çok kamikaze saldırısı düzenlenecektir. Ancak U S S Laffey'e düzenlenen kadar şiddetlisi ne görülmüş ne de görülecektir.
Başı bozuk ve düzensiz pek çok düşman birliği operasyon sırasında ele geçirilmiştir.
Her ne kadar Amerikalılar Okinawa'yı işgal edebildiyseler de bedeli çok ağır olmuştur. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz kırk beş günü adada zafer ilan edilir. on iki bini aşkın Amerikalı ölmüştür. LAFFEY, Karamareta'daki Amerikan üssüne çekilir ve orada LAFFEY Amerika'ya dönmeden önce geçici onarımlar yapılır.
Seattle'a kendi gücüyle geri dönmeyi başarmıştı. Bir hafta boyunca halka açık olarak sergilendi.
Tek amaçları gemiyi ziyaret etmekti.
This was a big drive, a big montage by the government. The people were lined up four or five deep and for two blocks long, just waiting for a chance to visit the ship and see just what the damages were.
Bu devlete büyük gelir getirmişti. İnsanlar üç dört sıra kuyruk oluşturmuşlardı ve kuyruklar iki blok boyunca uzanıyordu. Hasarı görmek istiyorlardı.
This war wasn't something that was simple and it needed help from them to supply the things that were necessary for the winning of it.
İnsanların bu savaşın onların desteğine ihtiyacı olduğunu anlamasını sağlamıştı.
Ülkenin her yerindeki gazeteler Amerika'nın bu yeni kahramana, yani ölmeyi reddeden gemiye karşı duydukları derin hayranlık ve sevgiyi yazmaktadır. Okinawa'daki maceraları dilden dile dolaşırken gemiye de Başkanlık Birlik Onur Nişanı verilir.
Balayı kısa sürecektir. Savaş üç aydan kısa bir süre sonra bittiğinde LAFFEY Seattle'da yapayalnız terk edilecek, adı da savaşın dehşetini unutmaya çabalayan bir ülkenin belleğinde ünlü olduğu o aynı hızla unutulacaktır. Sonraki yıllarda ölmeyi reddeden gemi yaşamaya devam edecektir.
bin dokuz yüz ellide onu tekrar hizmete soktular. Wonsan limanına gönderildi. Kore Savaşı'ndaki en uzun süreli gemiden kıyıya bombardıman görevini o yürüttü.
yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz yetmiş beş günü otuz bir yıllık hizmet süresinden sonra Laffey'in makineleri son kez olarak stop ettirilir. U S S Laffey D D yedi yüz yirmi dört, hedef taliminde batırılmak üzere listeye alınmıştır.
Onu kurtarmak için harekete geçtik. Washington'lara kadar hem de. İşte LAFFEY Vakfı da bu sırada kuruldu.
Sonunda bin dokuz yüz seksen ikide U S S LAFFEY, Güney Carolina, Charleston limanındaki Patriots Point'a çekildi. Orada artık İkinci Dünya Savaşı'nın bir diğer büyük kahraman gemisi, uçak gemisi U S S Yorktown'la yan yana yatıyor. Bir kez daha mürettebatın çabalarıyla LAFFEY hayatta kalmıştı.
Bu gemiyi ayakta tutmak istiyorum. Çünkü o benim evimdi. Yani beni savaşa götürdü, sonra evime getirdi. Kendimi ona borçlu hissediyorum. Benim hayatımda çok önemli bir yeri var.
Yılda iki kez U S S Laffey'de görev yapanlar gemilerine gelerek onu temizliyor, cilalayıp parlatıyor ve şanlı geçmişini denizcilerin savaşıp öldükleri güvertelerde gezen ziyaretçilere bütün ihtişamıyla sergilemek için çalışıyor. Ölmeyi reddeden geminin mirası hala yaşıyor. O unutulmayacak.